Anlatın bakalım gençler. Nedir akşamki planlarınız?
Vallahi benim akşam randevum var.
Oo.
Ya dur sen de hemen goy goy yapma. Kızım geliyor, onu almaya gideceğim.
Zor be abi. Yani ne diyeyim? Kız için de zor, senin için de zor.
Abi ne yapalım? Ya bir sürü arkadaşının anne babası ayrı. O da alışacak bir şekilde. Yani sonuçta ilk ayrılan biz değiliz değil mi? Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Hı?
Vallahi ben ayaklarımı uzatıp maç izleyeceğim abi. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ha bir de bugünü unutmak istiyorum. Özellikle de Nisan'ı.
Sinan.
Ya tamam Berzan kız yetenekli ama yani beni biraz yordu.
Anladık be abi ama sen de çok gidiyorsun yani kızın üstüne.
Hepiniz de Nisan'ın avukatı kesildiniz ha.
Hadi eyvallah.